Olmazsa ne olur?
Avukatlık olmazsa ne olur? Avukatlık olmazsa haklarımızı savunacak, haklarımızı savunacak e, kimse olmaz. Yönetim, e, güçlüler, büyükler ne derse o olur. Büyük şirketler, örnek veriyorum, ne derse o olur. Kuralları onlar belirler. Avukatlar bizi kamuya karşı, yani yeri gelir devlete karşı, yeri gelir büyük şirketlere karşı, yeri gelir okul yönetimine karşı, yeri gelir ailelerimize karşı bizleri savunur. Bu kuralları bildiği için bizleri savunur. Avukatlık olmazsa her zaman ve her zaman güçlü olanın söylediği olur ve yapmak istediği olur. Avukatlar her çoğu zaman zayıfın yanındadır.
yetmiş beş. Arı Bell Benson'ın bal endüstrisine karşı olan davası başlamıştır. Bay Montgomery, beş büyük gıda şirketini toplu olarak mı temsil ediyorsunuz?
Onur duyarak.
Ee, Bay Arı Benson, siz de dünyadaki arıları mı temsil ediyorsunuz?
Ne zaman avukata ihtiyacımız olur?
Ne zaman avukata ihtiyacımız olur? Biraz önce bahsettiklerimizin üzerine e, kendimizi savunamadığımız zaman. Neden? Örnek veriyorum, mühendis olduk, makine mühendisiyiz. Bütün kuralları bilemeyebiliriz. Avukatlar da tabii ki bütün kuralları bilmiyor. Ancak o kurallar silsilesini e, biliyor. Okul kurallarını gidiyor okuyor. Sizin adınıza okul kurallarını okuyor. Öyle düşünün. Avukatların yaptığı iş bu. Ve sizin okulda e, bir haksızlığa Düşündüğünüzde veya başka bir yerde bir haksızlığa uğradığınızı düşündüğünüzde meslek hayatınızda çocuk olarak bir haksızlığa uğradığınızı düşündüğünüzde avukata ihtiyacınız olur ve o devreye girer, sizi savunur. O kuralları bildiği için.
Mesela
.